Parlamento seçimleri yapılıyor ama sadece parlamento seçimleri değil, Cumhurbaşkanlığı seçimleri de yapılıyor. Yani bu seçim süreci bakımından konjektürel bir değerlendirme yaparsan ne söylemek istersin? Öncelikle oradan başlayalım.
Yani 2023 seçimlerine giderken aslında iki tarafta, iki blokta kendisi bakımından epeyce tartışma yaptı. AKP-MHP ittifakı kendisi bakımından bu Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında politik İslam faşist rejimini tamamen kurumsallaştırmak ve inşasını tamamlamak istiyor. CHP de Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına kendi burjuva restorasyonuyla girmek istiyor ve bu iki blok arasındaki gerilim çatışmada ise Emekçi Sol Hareket'in ya da üçüncü cephe dediğimiz cephe kendini var etmeye ve buralardan kazanım sağlamaya çalışıyor. Biz bu iki blok arasındaki çatışmanın ve gerilimin ortamından değil de daha çok işçi ve emekçilerin, kadınların, LGBT artıların, Alevi hareketinin ya da ekolojist hareketin sözünü ve taleplerini dile getiren, politik özgürlüğü savunan bir yerde durmak istiyoruz. O nedenle de bu iki cephenin, iki bloğun faşist, iki bloğun içinde yer alanlara karşı mücadele yürütmeye çalışıyoruz. Gerçekten tarihsel ve kritik bir dönemde. Çünkü 21. yüzyıl ilk başlarken özellikle Rojava'da büyük bir ayaklanma ve isyanla başlamış ve devrime yürümüştü. Şimdi de İran ve Rojhilat'ta kadınların Jina Amini'nin katledilmesiyle birlikte kadınların isyanıyla büyümüş bir halk isyanı var. Yani 19. yüzyılda Fransız devrimi, 20. yüzyılda Sovyet devrimi, 21. yüzyılda da hem toplumsal devrimler hem de kadın devriminin inşası olduğu gözüküyor. Yani 21. yüzyıl aslında işçilerin, ezilenlerin ve kadınların yüzyılı olacak gibi duruyor. O yüzden emperyalist küreselleşmenin girdiği kriz çözülemiyor, derinleşiyor ve bu derinleşme halinde de AKP ve MHP bloğu ve CHP İYİ Parti bloğu da kendi iktidarını sağlamlaştırmak, sermaye egemenliğini koruma üzerine kurulmuş bir iktidar sahipleri. Bunun dışında da özellikle son dönemde de gördük. Yani kadına yönelik politikaları çok artmış durumda. Hüdapar'la yeni Refah Partisi ile yaptıkları ittifakta bir Taliban ittifakı yapmış durumdalar. Dün de Hüdapar bir açıklama yaptı. 6284'ten vazgeçeceklerini, zinanın yeniden konulacağını belirtti. Yani kadını nasıl gördüklerini, kadını nasıl ev kölesi yapacaklarını, kadının hiçbir şey izin almadan evden çıkamayacağını belirtiyor. Yani AKP aslında tüm eril iktidar söylemlerinin hepsini bu dönem Hüdapar ve Refah Partisi ile söylemiş durumda. O nedenle de bu iki blokta da gördüğümüz şey, yani CHP ve İYİ Parti'de de Altılı Masa'nın yayınladığı bir mutabakat vardı. Orada da kadınlara hiçbir şey söylememişlerdi. Yani bu Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Altılı Masa'da da kadının adı yok. Yani toplumsal cinsiyet eşitliği yok. Kadını sadece aileden gören bir anlayış var. Eğitim sisteminde işte ev içi rollerin öğretilmesi deniyor ya da çalışan kadınlar bakımından kadın işçilerin yönelik de hiçbir talep yok. O nedenle de bu iki blok, burjuva bloğunda kadınların adının olmadığını görüyoruz. O yüzden de bu yüzyılda 21. yüzyılda Jin Jiyan Azadi'nin bu kadar evrenselleştiği, bütün kadınlar tarafından kendi talebi olarak görülen, yani kadının yaşam, özgürlük, özellikle özgürlük sloganı bakımından gerçek eşitliği ve özgürlüğü savunmayan bu iki burjuva bloğunda kadınlara vereceği hiçbir vaat olmadığını görüyoruz. Yani bu ikinci yüzyıllarında kadının adının olmadığını görüyoruz. Kürt Özgürlük Hareketi'nin taleplerinin olmadığını görüyoruz. Demokratik Alevi Hareketi'nin taleplerinin olmadığını görüyoruz. Sermaye egemenliğini korumayı hedefleyen bu iki burjuva bloğunda doğayı korumayacağını, bir ekolojist anlayış ya da düşünceyi geliştirmeyeceğini de görüyoruz. Sadece sermaye egemenliğini düşünen, işçi sınıfını ya da kadının köleliğini, doğanın sömürüsünü düşünen bir burjuva blokla karşı karşıyayız. Kürt Özgürlük Hareketi'nin hiçbir taleplerini iki blokta, iki burjuva blokta savunmayacak. Bir eşitlik hakkı vermeyecek, ana dilde hak vermeyecek. O yüzden de yani politik özgürlük ya da ezilenlerin düşüncelerini, özgürlüğünü savunmadıkları için de biz üçüncü cephede yer almayı ve kendi taleplerimizi savunmamız gerekiyor. Yani kendi devrimimizin yüzyılını yaratmamız gerekiyor.
Şimdi parlamentoyu araç olarak tanımlıyorsunuz ama milletvekili seçileceksiniz ve parlamentoda bir mücadele yürüteceksiniz. Nasıl bir mücadele alanı burası? Siz sokaktan gelen, devrimci mücadele içerisinde de uzunca bir süredir yer alan, kadın özgürlük mücadelesinde de uzunca bir süredir yer alan bir kişisiniz. Nasıl bir mücadele öngörüyorsunuz? Ne yapacaksınız hem parlamento hem sokak bakımından?
Sonuçta yani sadece parlamento dediğimiz yer Ankara'daki kurulan o bakanlık hizasında kurulan, Dikmen'deki kurulan bir meclis değil aslında. Sonuçta halkın seçtiği ve halkın taleplerini dile getirmek için orada bulunuyorsunuz. Bu ezilenlerin taleplerini dile getirmek sadece meclis kürsülerinde olmayacaktır. Sonuçta biz seçildiğimiz andan itibaren işçi sınıfının sorunlarını dile getiren, kadın özgürlük mücadelesinin sorunlarını dile getiren, Demokratik Alevi Hareketi'nin sorunlarını dile getiren, Kürt Özgürlük Hareketi'nin sorunlarını dile getiren bir yerde olmalıyız. Ya da işte HDP'nin kapatma davası var ve kapatma davası öncesi HDP'nin Eski eş başkanları, vekilleri, belediye eş başkanları hepsi tutuklandı ve binlerce de politik tutsak var. Biz aynı zamanda bu politik tutsakların da taleplerini dile getirmeliyiz. Sonuçta AKP ve MHP faşist rejimi kendi iktidarını sağlamlaştırmak için bu politikaları izlemişti. Yani bu sermaye egemenliğinin kurmaya çalıştığı bu rejime karşı ezilenlerin sesi olmaya geliyoruz. Sadece parlamentoda değil, aynı zamanda nasıl ki geçmiş dönemde 8 Mart'ta, 25 Kasım'larda kadınlar olarak sokaktaysak, İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyerek hep birlikte kadınlar birlikte güçlüyle birlikte mücadelemizi yürütmüşsek ya da kadına yönelik şiddete karşı mücadelemizi sokakta vermişsek ya da kadına yönelik erkek yargının verdiği bir sürü davayı ve dosyayı izleyip erkek yargının gerçekten gerçek adaleti sağlaması için mücadele ettiysek ya da Gülistan Doku'nun bulunması için mücadelemizi yürüttük. Suruç katliamı, Ankara katliamı gibi katliamların hesabının sorulması için mücadele yürüttük. Bunların bir kısmını mecliste dile getirmek ama büyük bir kısmını da halkımızın talebi olan, ezilenlerin talebi olan talepleri de sokakta dile getirmeye, onlarla birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Sonuçta birlikte kazanacağımızı söylüyorsak önümüzdeki dönemde de birlikte mücadeleye devam etmeliyiz.
Şimdi İstanbul'da 3. bölgeden adaysın ve Kürtlerin de çok yoğun olarak yaşadığı bir bölge. Aynı zamanda sınıf mücadelesi bakımından da çok önemli alanlardan bir tanesi. Çok sayıda fabrika var. Geçmiş dönemde işçi direnişlerinin de yaşandığı bir alan burası. Kendi seçim bölgen bakımından hem nasıl bir çalışma yürüteceksiniz hem de oradaki insanlarla, halkla nasıl bir örgütlülük öngörüyorsunuz?
Aslında 3. bölge baktığımızda Türkiye'nin aslında böyle en renkliliğini gösteren yerlerden bir tanesi. Yani Bakırköy'e baktığınızda çok sayıda Ermeni'nin, Hristiyan'ın yaşadığı bir yer. Belli bir bölgeye gittiğinizde Avcılar, Esenyurt, İkitelli gibi aslında Alevi toplumunun yoğun yaşadığı bölgeler ve aynı zamanda Kürt halkımızın yoğun yaşadığı yerler. Yani çok kozmopolitik bir bölgedeyiz. Onların ve aynı zamanda da İstanbul kanalının geçtiği yer, yani ekoloji mücadelesinin çok güçlü yürütüleceği alanlardan bir yer. Aynı zamanda da işçi sınıfının yoğun yaşadığı, yani ezilenlerin ve yoksulların çok yoğun yaşadığı bir bölge. O yüzden aslında bizim bir anlamda avantajımız daha fazla. Çünkü biz bunların hepsinin mücadelelerini dile getirmeye çalışan bir kesimiz. Yani işte Diyelim ki biz Alevi toplumuna gittiğimizde Demokratik Alevi Hareketi'nin taleplerini dile getireceğiz. Onların talepleri neyse onu söyleyeceğiz. Kürt halkımızın talepleri neyse onu söyleyeceğiz. İşçi sınıfının taleplerini söyleyeceğiz. Yani çok az bir zaman var, 30 güne kalmış durumda. Yani çok yoğun çalışmanın ihtiyacı olacaktır. Yani 7/24 dediğimiz, belki de hiç uyumayacağız. Sürekli gidip insanlara Yeşil Sol Parti'yi anlatacağız. Oy vermesi gerektiğini, bunun çok tarihsel ve kritik olduğunu, yani faşist rejimi yenmenin bir dönemeci olduğunu, hep birlikte olmamız gerektiğini belirtmek gerekiyor. Nasıl ki biz 7 Haziran'da bir siyasal zafer kazandıysak, hep birlikte yan yana gelerek işçilerden, Alevilerden, Kürtlerden, Ermenilerden, Hristiyanlardan, Lazlardan, Araplardan oy aldıysak, yine 3. bölgede aynı şekilde oy talep edeceğiz. Bu şu partidendir, bu partidendir diye ayırt etmeden ezilenlerden ve kadınlardan, gençlerden oy isteyeceğiz. Bildiğim kadarıyla depremden dolayı da en yoğun göç almış bölgelerden bir tanesi. Aynı zamanda mültecilerin de çok yoğun yaşadığı bir yer orası. Suriyeli ve Afganlı mültecilerin özellikle havaalanı yapılırken de görmüştük. İş cinayetlerinin çok yoğun yaşandığı bir yer. Yani Afgan ve Suriyelilerin yok sayıldığı, mültecilerin hiçbir hakkının olmadığı söylendiği bir yer. Hani burada vatandaş olmuş kesimlerden de oyumuzu isteyeceğiz. Mültecilerin de taleplerini dile getireceğiz. Ve aynı zamanda Romanların da en çok yaşadığı bir yer olduğunu belirtmem gerekiyor. Yani onların da hani böyle hiç sayılmayan bir halk olduğu için belirtmek istedim. O yüzden çok aslında işimiz hem bir taraftan avantajlı ama bir taraftan da zaman çok az olduğu için yani 3. cephenin politikasını, programatik görüşlerini, Yeşil Sol Parti'nin programatik görüşlerini gerçekten halkımızın özgürlüğünü ve eşitliğini isteyen bir program olduğunu, ezilenlerin sesi olduğunu, kadınların sesi olduğunu, Alevilerin, Kürtlerin sesi olduğunu, işçi sınıfının sesi olduğunu ya da ekolojistlerin sesi olduğunu anlatma fırsatı yakalayacağız. Ama hiç durmadan, hiç yorulmadan büyük bir emek seferberliğiyle yapmamız gerekiyor bu çalışmayı. Yani yorulmaya, işte yoruldum, işte şu oldu, bu olduğunun vakti değil, birleşmenin, kenetlenmenin ve büyük bir emek seferberliğini yapmanın zamanıdır. O yüzden hani mutlaka kazanacağız diyorsak, bu mutlaka kazanacağımız Stratejide de kendimizi bir adım öne çıkartan, kendimizi örgütleyen ve herkesi örgütleyen, yani sadece vekillerin, sadece Yeşil Sol Parti'nin ya da HDP bileşenlerinin, HDP'nin çalıştığı ya da ittifak güçlerinin çalıştığı değil, emekçi ve ezilen halkımızın, kadınların hep birlikte çalıştığı, gençlerin hep birlikte çalıştığı bir dönemin içerisinde olmalıyız.
Sen de söyledin, çok az bir zaman kaldı ve çok yoğun çalışacağınızı, 7/24 çalışacağınızı söylediniz. Bu çalışmaya dair size destek olunması veya bu çalışmalarda yanınızda olunmasına dair söylemek istediğiniz şeyler var mı? Bir belki çalışmalarda daha aktif bir rol alınmasına ilişkin.
Sonuçta çok az bir zaman var. Herkes aslında sayaç başladı dönmeye. Böyle zaman da çok hızlı ilerliyor. Bu nedenle de ya herkesin yapabileceği bir iş vardır. Yani herkes birbirine anlatmalı. Hani böyle kulaktan kulağa deniyordu. Yani herkes kendi apartmanını ilk başta örgütlemeye başlamalı. Sonra apartmanın etrafındakilerini örgütlemeli, mahallesini örgütlemeli, semtlerini örgütlemesi gerekiyor. Herkese anlatmalıyız. Yeşil Sol Parti ile gireceğimizi, bundan dolayı da HDP girmediği için sandık görevlisinin olmayacağı, müşahitlik gibi görevlerin bulunduğu, apartmanımızdan başlayarak bütün var olabilecek komisyonlara girmek gerektiği, ev toplantılarından iş yerindeki çalıştığımız insanlarla yapacağımız buluşmalara, kadın buluşmalarından gençlik buluşmalarına kadar ya da şimdi çok kısa sürede buluşacağımız yerlerden bir tanesi seçim bürolarımız. Bu seçim bürolarımızda açılışlarına kitlesel katılmaya, burada günlük olarak yapılacak faaliyetlere katılmak, nöbetini tutmak, bazen gelenleri ağırlamak bakımından olması gerekiyor. Yani Yeşil Sol Parti etrafında yani kenetlenip çok fazla gönüllüye ulaşmamız gereken bir dönemdeyiz. Sonuçta bizim kullanabildiğimiz saray medyası yok. Ulaşabildiğimiz medyalar daha çok özgür medyalar. Yani bu medyaları iyi kullanmak, takip etmek, izlemek, izlettirmek, kendi ajitasyon ve propagandamızı yaptırmaya ihtiyacımız var. O nedenle de hepimizin yani görev almaya çağırmalıyız ve ayrıca da Avrupa'ya da bir çağrımız var. Avrupa'da oy kullanma 14 Mayıs'tan daha önce olacak. O yüzden Avrupa'dakilerin de oy kullanmaya gitmesi, bu Türkiye'deki ve Kürdistan'daki bulunan bütün yakınlarına, tanıdıklarını arayıp Yeşil Sol Parti'ye oy istemesi gerekiyor. Ne kadar çok oy alırsak o kadar başaracağız. Çünkü birçok yerde Yeşil Sol olarak parlamentoya giderken oyu yükseltme ve milletvekili sayısını yükseltme hedefinde herkes. Bunu yapmak için de çok büyük bir emek seferberliğine ve hiç yorulmamaya ihtiyacımız var. Bir de ayrıca yani AKP ve MHP faşizminin yani bizi durdurmak için değişik tarzda İzmir'de yaptığı parti binalarımıza ırkçı saldırılar. Yani bu tarzda provokatif ya da linç girişimleri yapabilir, parti binalarımıza saldırabilir. Bu konularda da değişik tarzda nöbet sistemi yapmak, parti binalarımızı korumak, yapacağımız etkinlik ve eylemlerde hem kendi korumamızı almak hem de halkımızın da bizi sahiplenmesini sağlamak gerekiyor.
Sandık güvenliğine dikkat çektin. Yani hem seçim anında, yani 14 Mayıs günü, hem de sonrası bakımından da kritik bir eşik aslında. Yani hem seçim günü sandıkların nasıl korunması gerekiyor, bir de sonrasında, yani 15 Mayıs günü bu seçim sonuçlarının herhangi bir biçimde kabul edilmemesi ki 7 Haziran'da yaşadık biz bunu. Bu durumda nasıl bir tutum alınması gerekiyor, ne yapacaksınız?
Şimdi HDP seçime girmediği için sandık görevlisi olma hakkımız yok. Yeşil Sol Parti ilk defa seçime girecek. O yüzden müşahit olunması gerekiyor ve herkesin kendi bulunduğu komisyonlara adını yazdırması gerekiyor. Okul sorumluları bulunması gerekiyor. Yani bu konuda sadece işte böyle belli sayıda değil de gerçekten çok sayıda müşahite ihtiyacımız var. Sonuçta biz bunların son yapılan 2019 yerel seçimlerinde de politikalarını gördük. Nasıl oyları çaldıklarını biliyoruz ya da oylarımızı geçersiz saydıklarını da biliyoruz. Şimdi sandık görevlisi olmadığı koşullarda ya da orada bizim oyumuza sahip çıkacak birisi olmadığı koşullarda çok rahatlıkla oylarımız geçersiz sayılabilir. O yüzden attığımız her oya sahip çıkmalıyız. Her oyumuzun peşinde olmalıyız.
Her sandıkta bir müşahit mutlaka.
Müşahit olmalı, hatta iki müşahit diye tartışma var. Her sandıkta mutlaka iki müşahit olmalı, mutlaka okul sorumlularımız olması gerekiyor. Sonuçta şöyle bir deneyimimiz var. Yani HDP, HDP'nin geçmiş partilerinde de biz bunları seçime nasıl hazırlandığımızı ya da nasıl görev almamız gerektiğini biliyoruz. Ama bu daha tarihsel ve kritik olduğu için bu konuda daha fazla görevliye, daha fazla sahiplenmeye ihtiyaç var. 14 Mayıs gecesi bir sürü gerilim olabilir.
Yani AKP ve MHP faşizmi çıkacak sonuçları tanımayabilir. Buna yönelik de bir ilk başta sonuçta halklarımız kendi seçtiği için ya da kendi verdiği oya sahip çıkacaktır. O yüzden de buna sahip çıkmak için de kesinlikle yüksek seçim kurullarının etrafını da olmak, kesinlikle oralarda da bulunmak, kitlesel olarak bu şey çıkacak kararı kabul etmesini sağlamak gerekiyor. Yani AKP ve MHP'nin hiçbir şekilde seçimi tanımamasına izin vermemek gerekiyor. Ancak emekçi halkımız, ezilenler, kadınlar, gençler oylarına sahip çıkarsa mücadeleyi büyütebiliriz. Ancak böyle kendi özgürlüğümüzü kazanabileceğimize inanıyoruz. O yüzden de işimizin zor olduğunun farkındayız. O yüzden de bu seçim döneminde hem kısa dönemdeki bir zaman olduğu için hem de 14 Mayıs'ta daha güçlü geleceğimiz için şimdiden herkese başarılar diliyorum.
Yani seçimlerden sonra nasıl bir tablo bekliyorsunuz ve önümüzdeki dönem, yani milletvekili seçiminizin ardından nasıl bir mücadele perspektifiyle hareket edeceksiniz? Neler yapacaksınız?
Yani şu andaki son gelişmelere baktığımızda AKP ve MHP faşist rejiminin öyle buyurun evet çıkan sonuçları tanıyorum diyecek gibi bir havası yok. Yani seçim kazanmak için her şeyi yapmaya hazırlandığı gözüküyor. Son işte Mazlum Abdi'ye yaptığı suikast saldırısında da görüyoruz. Bir şeyin zaferini kazanmak istiyor. Yani bu topraklardaki milliyetçiliği, ırkçılığı yükseltebilecek ve kendisi bakımından seçim zaferi elde etmek istiyor. Aslında bunu yapacaktı eğer 6 Şubat'ta Maraş merkezli bir deprem olmasaydı aslında Rojava'ya işgale hazırlanıyordu. Deprem yaşanan doğal felaket olan deprem yaşanmasından dolayı bu istediği işgali yapamamış oldu. Şimdi de elinde hiçbir şey yok. Yani biz 2016'dan aslında 2015'te Suruç katliamıyla başlayan süreçten beri biliyoruz ki 7 Haziran sonrası kazanılan siyasi zaferin arkasında tek başına iktidarlığı elinden gitmiş durumda. O yüzden de çok OHAL saldırılarına devam etti. Devlet şiddetini çok sert kullandı. Katliamlar serisi hazırladı ve önümüzdeki dönem bakımından da bu kaybederse bu politikasını daha üst seviyeye çıkararak hazırlanacaktır. Bunu en belirgin gösteren şey Hüdapar'dır. Ya da şu anda Hizbullahçıları tahliye etmesinin sebebi budur. Alaaddin Çakıcı'yı tahliye etmesinin sebebi budur. Sadat'ı bu kadar örgütlemesinin sebebi kendisi bakımından kaybedeceği bir iktidar karşısında iç savaş hazırlığı yapmaktadır bu kuvvetlerle. O yüzden de biz de bunu düşünerek Halkın direniş komitelerinde buluşmalıyız yani. Buralarda örgütlenmeliyiz. Halkımız kendi öz savunma gücünü örgütlemelidir. Kendi can güvenliği için bu komitelerin içerisinde yer almalıdır. Çünkü bunların bir gece, hani sonuçta bize öyle diyorlar, bir gece ansızın gelebiliriz diyen bir zihniyetten geliyorlar. Bunu da görmek lazım. Politik suikastleri arttırabilirler. Bunların da hazırlıklarını yapmak gerekiyor. Yani bu konuda da önlem alınması gerekiyor. O yüzden de yani kendimizi böyle bir sürece hazırlamamız gerekiyor. Sert ve mücadelesi yüksek bir süreç olacaktır.
Teşekkür ediyorum. Çok iyi bir röportaj oldu. Eklemek istediğin bir şey varsa onları da alalım.
Aslında 14 Mayıs'a giderken ilk dönemecimiz 1 Mayıs olacak. İşçi sınıfının bayramı ve şu anda özellikle gözler İstanbul'a dönmüş durumda. İşçi sınıfının talepleri, son dönemdeki sendikal örgütlülüğe karşı yapılan saldırılar, iş cinayetleri, işsizlik sorunları ya da işçilerin grev hakkı elinden alınmış durumda. İşçi direnişleri de epeyce yükselmişti. Şimdi bütün gözler İstanbul'da, beşli açıklama yaptı. 1 Mayıs Taksim alanıdır diyor. Yani gerçekten mücadelenin yükseleceği anlardan birisi olacak seçime giderken. O yüzden de ilk dönemimiz burası olacak. Kitleselliğimizle, birleşikliğimizle, militanlığımızla 1 Mayıs alanlarında olmalıyız. İşçi sınıfının taleplerine sahip çıktığımızı göstermeliyiz. Yani işçi sınıfının talepleri dışında sonuçta Kürt Özgürlük Hareketi'nin talepleri de, Demokratik Alevi Hareketi'nin talepleri de burada dile getirilecek. Kadınların talepleri de, özellikle kadın işçilerin taleplerini dile getireceğiz. O yüzden hep birlikte ilk dönemecimiz 1 Mayıs. Ondan sonra zaten seçim mitingleri olacak. Bu seçim mitinglerinde de Yeşil Sol Parti'nin ne kadar güçlü olduğunu, güçlü geldiğini kitlesel olarak göstermeye ihtiyacımız var. Ya ben gitmesem de olur, nasıl olsa giderler değil de kesinlikle orada kenetlenen ve birleşik mücadelenin ne kadar güçlü olduğunu, kitlesel olduğunu göstermeliyiz. Ayrıca kadınlarla da ilgili mitingler yapacağız. Buralarda da göstermeliyiz. Bu kurulmuş olan Taliban ittifakına karşı nasıl 8 Mart'larda, 25 Kasım'larda kitlesel ve birleşik bir tarzımız varsa Yeşil Sol Parti'nin de kadın mitinglerinde yani bizden korkmaları gerektiğini, asla onlara birbirimizden artık vazgeçmediğimizi, özgürlüğümüzden vazgeçmediğimizi ve eşitliğimizden vazgeçmediğimizi göstermeye ihtiyacımız var. O yüzden de bir kişi daha eksilmeyeceğimizi göstermek istiyorsak o zaman yanımıza birer kişi alarak ya da kitlesel bir şekilde bu eylemlere, mitinglere katılmalıyız, sahip çıkmalıyız.